Selamlar YouTube kankilerim. Hoş geldiniz. Bugün Blunderbuss rehberi yapacağız. Şimdi Blunderbuss benim de çok oynamadığım ve bilmediğim bir silah. Size bu videoda tek tek ayrıntısını anlatacağım. Gelin statlardan başlayalım. Blunderbuss New World çıktıktan böyle yaklaşık 3 güncelleme sonra, yani 7-8 ay sonra falan gelmiş. Araştırdım. Bunu öğrenebildim. Blunderbuss ya int'ten oynayıp tek atıyorsunuz ya da tanklar STR'den de oynamayı tercih edebiliyor. Yani mesela Sword and Shield, Great Axe, Warhammer, Great Sword'un yanına Blunderbuss'ı çekebiliyorlar. Şöyle söyleyeyim, Blunderbuss Primary STR, Secondary Int gözüküyor. Yani birinci güç aldığı yer STR diyor. İkinci güç aldığı yer Int diyor. Şu an 219 Int ve 59 STR ile 1078 atağımız var. Kendisini şöyle göstereyim. Bunun bir de şeyleri var. Değil mi? %25, %23 vuruyor. Şöyle vuruyor. Bak şimdi. Yakınlaştıracağım. Gördün. 6-7 tane şey var. Bak. Bir daha vuruyorum. Gördün. 6 tane vurdu. Bende Chain Lightning var. O yüzden yıldırım vuruyor. 6 tane hasar birden vuruyor. Bak. 6 hasar birden. Sağ tık ise bu. Bir mermi değiştir. Pardon, o değil. Dur. Mermi değiştir. Bir de bu tık var. Sağ tıkla böyle yapıyor. Normalde şöyle. Sağ tıkla da böyle. Uzak mesafeye şey yapacak olursak bak. Mesela kaç metreymiş? 24 metre. 24 metreye vuramıyorsun. Ne böyle? Ne böyle. Tam bura kaç metre oldu şimdi? 18 mi? 18 metreye vuruyor mu? 15. 15 metre menzili var. Gelelim skill'lere. Bir sağ taraf var Chaos, bir de sol taraf var Containment. Bir de şöyle diyeyim, yani shotgun diyebilirsiniz Blunderbuss. Şöyle yakından vuracaksın. 15 metre menzilim var. 6 mermi falan vuruyor. Şimdi ben sağ tarafı açtım. Sol tarafı çok bilmiyorum bu arada. Tek tek size okuyacağım. Sağ taraftan başlayalım. Bombamız var. Atıyorsun. 3'e bölünüyor. Patlıyor. %85 hasar veriyor. Mortar var. 3 tane mermili mortar yapıyor. Böyle tak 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 mortar atıyorsun. Alan vuruyor. Bir de Blast Shoot'umuz var. Blast Shoot'ta mobu yere yatırıyor. Yani eğer karşıdaki kişiyi yere düşürüyor. Grenade'i şöyle göstereyim. Bak şimdi şuraya atacağım. Şöyle zoom yapayım. Tak. Bak bölünecek. Bak bölündü. Pat pat pat. Bak ikisine birden vurdu. Mortar ise şöyle. Şunları gene bir alacağım. Bunlar bu arada bizi rahatsız ediyor gene. Mortarda R'ye basıyorum. Pelerini düzeltin bir dakika. Pelerini düzenledi. Heh. Bak şimdi mortarı koydum. 3 mermisi var. Tamam tak. Pat. Pat. Ve son mermi. Tak. Mortarımız bu. Blast shot ise şu. Mesela burada mobu yani karşıdaki hedefi yere yatırıyor. Şöyle bir atıyorsun. Yere yatıyor. Bu alttaki de skill'in alttaki pasifler. Tekrardan göstereyim. Grenade şöyle attım. Bak bölündü. Pat patladı. Düz vuruşu bu. Vuramadık. Mortar da bu. Şöyle tam şuraya atayım.
Yok. Tam şöyle atsak ikisini birden vuracak mı? Yok. Şöyle. Yerdeki oğlum çiçekleri yaktık lan herhalde. Oha. Mortar çiçekleri yakıyor abi. Harbi diyorum galiba mortar çiçekleri yakıyor. Şunu tekrar atayım. Hedef varsa hedefi yere düşürüyor bu. Mortarı merak ettim ya, bir daha atacağım. Oğlum doğa katiliyiz lan. Harbi doğa katiliyiz, bana bak. Şuna bak. Yaktık lan. Neyse şunu biraz şöyle atacağım, dur bakayım. Şöyle atacağım. Bak gitti. Bölündü 3'e. Bat. Sağ tık. Tekrardan mortar çekeyim. Tam şöyle atsam nasıl olur? Bak ikisine birden vuruyor buraya atınca. Tam bunda da şuraya atsam. Yok, birazcık daha şöyle atmamız gerekiyormuş. Bu tabi bunların hepsi ya mortar uzak mesafe, grenade biraz yakın. Bu son skill tamamen yakıncı. Bombanın alt pasiflerine gelirsek. Birinci pasif %50 canın alttaki düşmanlara %25 daha fazla vurur. Bombayı attık. Herhangi bir hedefe isabet etti. Haste kazanıyoruz. Yani %20 koşu hızı, movement speed kazanıyoruz 3 saniyeliğine. Ve ekstradan bu bomba birine değdiği zaman %10 silah hasarım kadar adamı 10 saniyeliğine yakıyor. 3 kere stackleniyormuş. Yani şöyle attın abi. Tam patla diye hop adamda yanma etkisi yapıyor. Mortarın pasiflerine bakacak olursak her bir vuruş 7 stamina doldurur diyor. %50 haste kazanırsın 2 saniyeliğine. Ve 3. pasifi de ekstra bir mermi gelir. Yani mortarı açıyoruz. 3 tane mermisi oluyor ya bunun. 4. geliyor. Böyle sıkarken 4. mermiyi ekliyor son pasif. Şu. Gelelim Blast Shoot'a. Blast Shoot'un birinci pasif Rend uyguluyor %10 6 saniyeliğine. Rend demek düşmanın zırhını delmek gibi düşünebilirsiniz. Onun üstüne bırakıyorsunuz Rend'i. Ve 6 saniye boyunca tüm hedeflerden %10 daha fazla hasar yiyor. Linger Flow ise şu. Şöyle atıyorum, altında çıkan alan var ya. Bu bana movement speed veriyor bu gördüğünüz üzere. Bunun da özelliği şuymuş. 8 saniye kalıcı oluyormuş. Bunun da özelliği şu. 8 saniyelik altımızda açılıyor. 10 metrelik bir yer kapsıyor. %25 movement speed veriyor bize. Koşarken böyle. Gelelim Chaos'un pasiflerine. Herhangi bir yetenek kullanmak son diğer yeteneklerimizin cooldown'un %4'ünü geri veriyor bize. Kafadan vurduğumuz her mermi 0.5 cooldown veriyor tüm skill'lerimize. Burada ise şöyle var. Herhangi bir yetenek kullandığında %3 fortify alıyorsun. Yani güçlendirme. 10 saniyede 5 kere stacklenebiliyor. Buradaki pasifimiz şu. 8 saniye boyunca hasar almadığın zaman bir sonraki saldırı %10 daha çok vuracak. Buradaki yeteneğimiz de şu. Hedef 10 metre veya daha uzak mesafedeyse %15 bonus vurursun. Bu tabii ki de mortal vesaire için gayet güzel bir hasar tipi.
Daha sonra Extended Chamber. Bu şu demek, 2 tane yükledin, mermi koydun. 2 tane mermi yükledikten sonra 2 saniye o mermiyi tutmak, sonraki 3. aktif mermiyi aktif ediyor, yenilemeyi, öyle söyleyeyim. Biraz garip bir yetenek. Yani 2 tane doldurdum, bekleyeceksin 2 saniye. Daha sonra üçüncüsü direkt geliyor. Hızlı şarjörün değişik versiyonu denilebilir. Buradakini ben çok beğendim. 50, 30 saniye bir cooldown'u var. 50'ye 50 size bir özellik veriyor. O da şu. Herhangi bir hasar yiyerek %50 canın altına düştüğü zaman %50 damage reduction veriyor. Yani o hasarı yememe, damage yansıtma. Damage'i yemiyorsun abi. Tamam, 1000 vuruyorlar ya, 500 hasarını almıyorsun. Öyle düşünebilirsin. Bu 4 saniye boyunca ve 30 saniye cooldown var. Benim çok hoşuma gitti abi bu skill. Yani gerçekten %50 canın altına düştüğünde seni kurtaracak bir skill. Sağ tarafın anahtar yeteneği ise şu. 30 saniyede bir yeteneği kullandığın zaman onun cooldown'un %50'sini sana geri veriyor. Yani mesela baktığın zaman Mortal'da örnek vereyim. 17 saniye tutuyor abi, 8,5 saniyesini geri veriyor. Bunu kullandın, 28 saniye 14 saniyesini geri veriyor. Bu arkadaşı gene aynı 14 saniyesi geri geliyor. Ve cooldown'ları harbiden çok uzunmuş sağ tarafın ya. Gelelim sol tarafa. Ben bu sol tarafın anahtar yeteneğinden başlamak istiyorum. 6 saniyede bir attığın yetenek atışından sonra atacağın mermi sayısı 6 yerine 8 oluyor. Yani nasıl abi, bak şimdi. Bunu attın. Kaç mermi çıktı? 6. Herhangi bir şuradan şu skill'lerden birini kullandın, tamam mı? Bunlara verdim, tamam mı? Diyelim ki bunu attın. Hop bir attın 8 mermi. Tabii şu an bende level yetmediği için veremiyorum. 6 mermi yerine 8 mermi gitmesi demek şu demek. 318 vurarak kaç diyorum? 300 vurduğumu düşün, tamam mı? 1800 vuruyorsam tutup 2400 hasar çıkıyor. 600'lük bir hasar şu level'da bile bonus veriyor. Köpek gibi hasar çıkar abi. Gelelim yeteneklere. Net shoot. Böyle adamın üzerine ağ atıyorsun. %70 silah hasar yiyor. %40 yavaşlıyor 3 saniyeliğine. Bu Claw Shoot'u çok sevdim. Bunu attığınız zaman 14 metreden adamın yanına gidiyorsunuz ve onu bir saniye yerinize bağlıyorsunuz. %40 da silah hasar veriyor. Uzaktan falan yakalamak için güzel. Burada da 5 tane mermi ateşliyorsun. %50 weapon damage veriyor. Ve bu taunt atıyor bu arada. Haberiniz olsun. Taunt taşınız varsa Blunderbuss'ta takılı. Hedefe taunt atacak. Birinciden başlıyorum. A atıyorum. Tak. Bak geriye çıktım hafiften de. O attığı zaman adam yavaşlıyor. Daha sonra altılı mermi. Hatta şey atayım. Claw shoot'u dur. Kaç metre burası? 12. Bak şimdi izle. Bak yanına geldim. Bu da diğer bizim şöyle mermimiz. Böyle tutuyorsun, tak yapıyorsun. Gördüğünüz üzere bir hasar verdi. Normal hasar verdi. 5 tane de yanıcı mermi olarak attı. %50 hasar verdi. Tekrardan göstereyim. A atıyorum. Tak. Şimdi Claw Shoot'ta yanına gideceğim. Kaç metre burası?
Abi 12'ymiş. Biraz daha gideceğim. Hop attım. Tuttum, yanına geldim. Bak bu benim normal atışım. Bu da şimdi şarapnel. Atacağım. Hop bak. Tertemiz. Ondan sonra da patlayarak hasar verdi. Tekrardan şu ağa atalım. Pat oraya kadar attım. O zaman net shoot'un pasifleriyle başlayalım. Net shoot hedefe tuttuğu zaman %20 cooldown geri verilir. Net shoot'un yavaşlatması artık %40 değil %50 ve 7 saniye sürüyor. Üstüne bu birazcık ilginç bir yetenek. Dikenli tel çevir. Bu şöyle bir şey. Silah hasarı %70'ten %30'a düşürülüyor. Fakat hedef %35 kanama hasarı alıyor 3 saniye boyunca. Bence daha iyi. Yani toplamda %105 silah hasarı kadar kanatacaksın adamı. 3 saniyenin %35 kanıyor yani. Toplam o kadar ediyor. Yavaşlatması aynı. Fakat hasar biraz düşüyor. Kanama olarak daha çok veriyorsun hedefe. Bunun pasifleri de ilginçmiş. Tutturduğun zaman 10 saniye boyunca her saniye 8 stamina verecek şekilde staminanı yeniliyor. Adam senden kaçamıyor. Ve şöyle bir şey, eğer ki engellenirse attın diyelim, her metre başı %2 cooldown ability veriyor. Ve üçüncüsü en sevdiğim pasiflerden biri bu oldu. Yani skill'e göre çok güzel ayarlanmış ve Blunderbuss'ın yapısına göre. Bunu tutturdun diyelim, adamın yanına gittin ya. Bir dolu mühimmat veriyor sana. 2 mermin varsa da 3. mermiyi ekliyor abi sana. 10 numara yani. Mermin bir top, buna bir mermi aldın. 2 mermisini adamı sıkıştırdın. 3 mermi birden var şu an. Durursan eğer. Manyak bir şey. Gelelim bizim patlayıcı mermilere. Her basic hatamız mermi başı bize bir stamina veriyor. Yani sen adama şöyle attın, 6 mermi tuttu, 6 saniye aman 6 stamina alıyorsun. Daha sonra mermiyi yeniden yüklediğin zaman %40 haste kazanıyorsun bir saniyede. Ha bak bu da ilginç. Mermi değiştirdiğin zaman %4 empower kazanıyorsun 6 saniyede, max 4 stack oluyor. Sürekli mermi değiştirmen yani seni güçlendiriyor. Burada da şöyle bir şey var. Son vuruşların Blunderbuss'ta yaptığın mermisiyle son vuruşların %15 ekstra vuruyor. Abi zaten buradan %24 aldın. %15'te buradan bir ekstra vuracaksın. Vurduğun bayılır. Ben sana diyeyim. Daha sonra başarılı vuruşlar 3 metre yakınımızdaki başarılı vuruşlar %10 bize fortify veriyor 2 saniyede. Gelelim nasıl oynandığını. Abi bunu şöyle oynuyorlar. Bunu açıp bunu açanı gördüm. Daha sonra şu skill'i kullanıyorlar. Adamı yere yatırmak için, tamam mı? Herhalde şöyle veriyorlar, onu tam bilmiyorum. Bu şekilde kullanan var. Bombayı açan gördüm. Bu dediğim şu benim 3 vs 3 oynanışım. 3 vs 3'te karşıma gelenlerden bunu gördüm. Sağ olsunlar tek atıyorlar. Outpost'ta şunu açanı gördüm. Alan vuruş yapmak için. Mortar kullanan görmedim. Yalan olmasın. Yakın mesafede şu da etkili. Şunu da sevdim ama. Bu şekilde bence şu dördünün arasında ve şunu da tercih edebilirsin. Tabii yakın dövüşlerde adamı yere yatırıp ikili mermi sıkıp mezarına toprak atabilirsin.
Bu şekilde bir oynanış sağlanır. Dediğim gibi pasifleri gerçekten çok güzel. Mermi değiştirdikçe Empower. En son mermin daha çok vuracak. Mermi değiştirdikçe hız alıyorsun. Vurdukça stamina alıyorsun. Üstüne Fortify alıyorsun. Buradan %15. Buradan %10 Fortify'ın var. Üstüne hasar almadıysan 8 saniye %10 ekstra vuruyorsun. Buradan gelen işte cooldown'lar falan. Daha sonra buradan 6 yerine 8 mermi vurman demek. Mermi başı 500 vuruyorsun. Bir K bir bonus hasar demek. Blunderbuss çok güçlü abi. Perklere gelecek olursak. A atıyoruz ya. Onun perk'ü şu oluyor abi. Silah veya zırha getiriyorsunuz bunu. Düşmana exhaust yani bitkinlik uyguluyor. Stamina yenilenmesini %10 ile %33 arası azaltıyor 8 saniye boyunca. Diğerlerine biraz bakacağım. Kopya çekeceğim. Blunderbuss'ta çünkü tam hatırlamıyorum isimleri. En son kullandığım silah Blunderbuss. Yani hiç oynamadım. Bir videosu için şey yaptım. Slap Shoot'ta 10 metreden uzaksa hedef, biz buna tutturup gidersek %5 ile %19 arası empower veriyor 3 saniyede veya sonraki vuruşumuzu güçlendiriyor. Harbiden adamı tutturacaksın, gideceksin, tak bir tane atacaksın, adam helal sokunur abi. Azot Shrapnel. Blast yazınca çıkar mı? Blast yazsak. Heh, burada. Leeching vurduğunu %5 ile %14 arası iyileşirsin diyor. Diğeri Grenade de onu hatırlıyorum. Heh, burada. Grenade'in isabet ettiği düşman %5 ile %14 arası daha az iyileşir diyor 8 saniyede. Mortarımsı bir şey vardı. Heh. Mortal Charge'ların kill aldığın zaman bir tane yenileniyor. Üstüne %3 ile %8,5 arası Empower alıyorsun 5 saniye boyunca. Limit sadece bir tane yeniliyorsun. Yani bir tane mortar attın, 3 mermi var ya da 4 diyelim. Kill aldın, o mermi yeniliyor. Üstüne sana 5 saniye boyunca Empower veriyor abi. Bir taneyle limitliymiş. Diğeri splitting bir şeydi. Pardon, bir ismine bakalım hemen. Blast shoot'muş. Sling Grenade'miş bu arada bizim. Blast shoot nerede? Ha. Target'ı eğer ki tutturursan yere atıyor ya. Yavaşlatıyor ve movement speed'ini %5 ile %19 arası azaltıyor 5 saniye boyunca. Blunderbuss yakından tek atıyor. Tanklar falan da hani bazen bunu alıyor. Yeni yamada biraz daha bufflayacaklar gibi. Dungeon'larda beyni %25'e çıkacak. Yakın mesafeden shotgun'la bayağı hasar veriyor. Zaten PvP'de kesin denk gelmiştir. Bir tane gelip tak kafanıza 7-8K atıyor. Benlik Blunderbuss'lık bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz kankiler.